Evet, Katar buraya bir yatırım yapıyor. BOTAŞ aracılığıyla yandaş inşaat şirketlerinden bir tanesi güzelim Saros Körfezi'ni gördüğünüz gibi katlediyor. Doğa katloluyor. Çevrecilere karşı, halka karşı, hukuka karşı 7 kilometre ilerisindeki fay hattı gerçeğine karşı liman inşaatı devam ediyor. Sanayi Bakanı da, yani saraya memur olarak atanmış Sanayi Bakanı da diyor ki buna karşı çıktılar. O yüzden Türkiye doğalgazsız kaldı. Ya nerede karşı çıktık? Tek adam rejimiyle buraya hemen 10 bin ağacı kestiler ve liman inşaatını hukuka rağmen başlattılar. Hukuk katledilmedi mi Sayın Başkanım?
Evet. 14 aydır mahkemenin kararını bekliyorduk alt ölçekli planlarla ilgili. 3 kişilik bilirkişi heyetinin, mahkemenin atadığı bilirkişi heyetinin 25 sayfalık raporunu hiç dikkate almadan ikinci çette masa başında hazırlanmış bir tek şehir plancısının uygundur görüşüne dayanarak bizim plan iptal davamızı reddetmiştir. Ancak mücadele sonuna kadar devam edecek. Yazık oluyor. Bu güzelim yere gerçekten yazık oluyor. Bu yatırımları yapacaklarına yenilenebilir enerjilere yönelselerdi bugün Türkiye dışa bağımlılıktan kurtulmuş olacaktı. Çünkü bu da dışa bağımlılığı arttıracak bir yatırım projesidir.
Aynen öyle. Başkanım da bu köyde yaşıyor.
Şimdi yıllardan beri bu köyde yaşıyoruz ve bu hukuksuzluğun bir an önce durmasını diliyoruz. Ve halkın zararlarının bir an önce giderilmesini ve tekrar bu talan edilen çevrenin eski haline getirilmesini diliyoruz.
Tek adam rejiminin getirdiği sonuçlar ortada. Bugün hukukun engellenmesiyle insanlığa hesap vermeyenler yarın öbür gün vicdanlarına tek tek hesap verecekler. Bugün burada bizim verdiğimiz mücadele onların torunları ve çocukları için de çok önemli. Ben şu an herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Eyüp abi.
Gerekçesinde toplumsal fayda diye bahsediliyor. Fakat 45 bin tane ıslak imzada atan kişiler bu toplum içerisinde insanlar değiller miydi? Çevre Bakanlığı niye bunu aktarmıyor? 45 bin tane ıslak imza olduğunu.
140 bin de Çençor'da var.
Çençorta'da 140 bin tane imza var. Bunlar toplumun içerisindeki insanlar değil mi? Bunlar ne oluyor?
Evet, tamam.